Sabah saatlerinde Bağdat'a arkadaşlarımızla beraber vardık. Orada Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'la, Sayın İçişleri Bakanı ve Savunma Bakanı'yla birlikte olumlu, gayet olumlu görüşmeler yaptık. Bu konuda başta PKK terör örgütü ve güvenlik konuları olmak üzere ülkemizle alakalı Türkiye-Irak arasındaki konularla alakalı, sorunlarla alakalı karşılıklı görüş ve bilgi alışverişine bulunduk. Bu görüşmelerin sonucunda çok karşılıklı birbirimize görüşlerimizin ve yaklaşımlarımızın birbirine çok yakın olduğunu görmekten de son derece memnun olduk. Birçok konuda mutabık kaldık ve bu konularda önümüzdeki dönemde çalışmak suretiyle hem Irak'ın hem de Türkiye'nin güvenliği bakımından alınması gereken tedbirleri almak konusunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu yaptığımız görüşmeler sırasında Irak'ın farklı güçler tarafından, farklı ülkeler tarafından bir rekabet alanı haline dönüştürmesini arzu etmediğimizi, bunun uygulamadığını değerlendiriyoruz. Tabii bazı zorluklar var, bazı güçlükler var. Fakat bütün bunların diyalog yoluyla, konuşmalar, görüşmeler yoluyla çözülebileceğine inanıyoruz. Bu konudaki çalışmalara her türlü katkıyı sağlayacağımızı da bütün muhataplarımıza tekrar tekrar söyledik. Önem üzerine durduğumuz konu Türkiye-Irak sınırının güvenliği ve bu bölgedeki vatandaşlarımızın rahat ve huzuru. Bu konuda kararlı olduğumuzu biz bir kez daha burada muhataplarımıza ifade ettik. Bu terörle mücadele konusunda başta PKK olmak üzere onların yardım ve yataklık yapanlar dahil bu konudaki gerekli operasyonları, faaliyetleri yapacağımızı ve artık bunlara bir son vereceğimiz konusunda azimli olduğumuzu, kararlı olduğumuzu ve buna muktedir olduğumuzu da yine muhataplarımıza lisan-ı münasiple ifade ettik. Türkiye, Irak, Türkiye-Erbil arasındaki işbirliği gerçekten bu terörle mücadele konusunda çok önemli bir takım gelişmelere sebep olacak diye değerlendiriyoruz.